Dünya Kupası'nın iki tane kralının olduğu takım şu an. Ve GOATOVIC R K Paris testlerine giriyor. Bu nasıl bir pozisyon değişikliği? Baba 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 geliyorum. Tamam. Çift forvet de hiç sevmem ha. Sırf Paris'e şimdi geldik. Yedek olarak geldik de. Hocam geliyor. Hocam geliyor. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün FIFA yirmi üç GOATOVIC R K kariyerdeyiz ve ilk defa bu kanaldayız. Bildiğiniz gibi R K kariyeri az kanalda çekiyorduk ama bu sefer dedim ki FIFA severleri üzüyoruz. Bu kanala çok fazla video atmıyoruz. E, FIFA Mobile'de de her gün her gün de video çıkaramıyoruz çünkü görevler var, etkinlikler var. Onları bir gün ya da iki gün oynayıp iki gün sonra dolu video atmak istiyoruz. Her gün boş video atmaktansa diye düşünüp ne yaptık? GOATOVIC R K kariyeri bu kanala getirdik hocam. Artık Remzi Kamalak Vol iki kanalında R K kariyeri göreceksiniz. O yüzden şimdiden ilk videoya özel kanala abone olup bildirimleri açarsanız, eğer bu videoyu da beğenirseniz beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Hocam en son nerede kalmıştık GOATOVIC R K'da? Bize transfer teklifi geldi, kiralama teklifi. Brentford'dan Paris Saint Germain'e, İngiltere'nin en alt liginden Paris bizi kiralamak istedi. Burada kalmıştı ve Paris'e git dediler. Çok fazla git dediler. O yüzden de arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen buradan Paris'e doğru ilerleyeceğiz. Nerede bildirimler? Benim için transfer teklifi. Hocam Paris kulübünü kabul ediyoruz. Bambaşka bir serüvene doğru emin adımlarla gidiyoruz. Dünya Kupası'nın iki tane kralının olduğu takım şu an. Ve GOATOVIC R K Paris testlerine giriyor. Bakalım hocam kimlerle tanıştıracaklar bize? Hocamız mı lan o? E, o kim tanımıyorum. Telefona baktı gitti. Bayağı şu an özel koç verdiler bana. Şu an beni test ediyorlar çünkü kiralık olarak alındım. Merak ediyorlar nasıl bir oyuncu olduğumu. Ve formayı da verdiler hocam. Forma da yakıştı açıkçası. Kiralık sezonumuzda oynuyoruz. dokuz numaralı formayı vermişler bize. Hocam gelen kısımda bir şey yok. O zaman burada yirmi dokuz bin euro da paramız var. Burada arkadaşlar ne yapıyoruz? Oyuncu gelişiminde var mı gelişimimiz? yetmiş dört. Şöyle ilerleyelim. Tamam, burada bir şey yok. Yeterli beceri puanı yokmuş. Onun dışında geri diyelim abi. Kişilik olarak da burada bizim kişiliğimiz genelde başına buyruk, biliyorsunuz Goat olduğumuz için şu an Mbappe'yi de yerinden etmek istiyoruz açıkçası arkadaşlar. Şimdi merkeze geldik abi. Aktivitelere bir giriş yaptık. Eski takım arkadaşlarına neydi o?
Ne yap dediğini bilmiyorum ama ben kabul ettim niyeyse. Tamam. Yatırımlar diyor. Yatırımlar için şu an paramız yeterli değil. Mağazada tramplen satın alabiliriz şu an. Dans dersi satın alabiliriz. Otobüs, seyahat, sponsor, lüks hibrit yatak. Baba yatak alalım. Kendimize mi şey yapalım? Önem verelim. Başına buyruk P R kursu, P R kursuna kaydol diyor. Şimdi şöyle ilerleyelim abi. El yapımı gömlekler ve kravatlar satın al. Tamam, tam bizlik. Biz çünkü egoistiz abi. Aa, bunu almışız zaten. Yine aynı kararı vermişim bu arada. Üst düzey bisiklet satın al abi. Yok. E, ünlü bir tasarımcıdan tak, ne takımlar al. Yine başına buyruk davranayım mı? Ama şurada şey de alabilirdik. Şu yatağı alalım ya. Şu yatağı alalım. Tamam mı abi? Gir diyelim. Başına buyruk puanını yükseltecek başka bir şey. Yatağı aldık. Onun üzerine P R kursu on beş bin Euro'da P R kursuna verdik hocam. Tamam, geri diyelim. Bütün parayı harcamış olduk. Şimdi geri diyelim abi. Tamam mı? Şimdi bir saat ilerle diyoruz. Son dakikada bir oyuncunun aklını çelerek başka bir takımın transfer planlarını boz. Hocam transfer dönemi sekiz saat sonra kapanacak. Son günü atla desek. Şöyle evet diyelim. Biz transfer sezonunu tamamen atladık. Çünkü artık Paris'e geldik ve Paris'in yedeğiyiz. Paris'te maça başlamak istiyorum. Aktivitelerde kırmızı yanan var. Bir kulüp efsanesinin kitabını oku diyor. Kararlar diyor. Abi Paris efsanesi kim var ki? Yani kim olabilir? Ronaldinho Paris efsanesi. Bence Paris'in en büyük efsanesi Zlatan'dır bu arada. Yani okuyorsam Zlatan'ın kitabını okurum bu arada. Gerçi biz Goat'ız, daha Goat'ız. O yüzden Zlatan da bizi sarmaz. Şimdi hocam çıkalım buradan, geri diyelim. Şimdi ileri diyelim, bizi maça atacaklar mı? Ve geldik hocam. Maç yap dedik. Bizi oynatacak mı hocam? Dakika yetmiş dokuzda Ekitike'nin yerine almış. Sağ santrfor olarak almış. Ve Mbappe ile beraber oynayacağız abi. Mbappe artı Remzi. Hocam Messi nerede lan burada? Messi kadro dışı mı kanka burada? Gerçekten Ekitike ilk on birde oynuyor. Messi kadro dışı mı? Gerçi ama seneyle olabilir. Mesele değil. Ve hocam ilk maçımıza geçiyoruz.
Well, this is what he's been waiting for. The change about to be made, and no doubt, Stuart, he'll be eager to impress.
Başlıyoruz. Uzun zaman oldu GOATOVIC kariyer oynamayalı.
Absolutely. I think he'd be desperate to make an impression here. It'll be interesting to see how he fits in, but he needs to get off to a good start.
Hocam ilk top direkt bize geldi. Şimdi bıraktık pasımızı. Tekrar aldık.
Teammates available.
Şöyle çok güzel pas. Tekrardan Sarabia. Sarabia. Geri oyna, pas oyna.
Sarabia.
Abi ben ona pas atmadım ya. Ben pas istedim. Bastırın abi.
Oh, fine play, and maybe it can set something up.
Hocam sol ayağı da öldürür.
Got to it easily, the keeper.
Ah be Bizot. Nice. Benden ne istemişler bu arada? Kaleye bulan bir şut çek. En az bir gol ya da asist yap. Okey. En az altı buçuk yap. Tamam. Tamam, bir gol atarsak biter bizim iddiamız.
A very effective challenge put in.
O Hakimi. Hocam Gay. Aa, Gay gitmiş mi buradan?
Tamam. Çift forvet de hiç sevmem ha. Sırf Paris'e şimdi geldik. Yedek olarak geldik de.
Oh, breezing past him.
Hocam geliyor. Hocam geliyor. Hocam geliyor.
Goal from the debutant.
Bütün defansı yatırdı.
He's off and running for a new club.
GOATOVIC R K bütün defansı yatırdı.
What a great start to the That's got the fans right behind him now.
Orada da attık fake'imizi. Harika bir şut hocam.
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and there's certainly no doubt about the finish.
Ve üç sıfır oldu. İlk maçımızda ilk golümüzü attık.
He really hits it with power and accuracy. Nothing the keeper can do about that.
Tamam, geri diyelim abi. Bizim için yeterli şu an.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
İlk maç için. Baba Verratti. Mbappe. Geliyorum. Geliyorum. Yeni transferinizi izleyin.
Giving them a different option by moving in field.
Yeni transferinizi izleyin. Abi gerçekten şeyim çok kötü ha.
And that's easy peasy for the keeper.
Yani yeteneklerim çok kötü. Bu Paris ben niye aldı bilmiyorum. Gelecek vaat ettiğim için olabilir mi? Belki.
Füllkrug.
Hocam Nuno Mendes alabilir misiniz onu kanka?
And he has options available.
Güverne'den alın.
Oh, he's through here.
Oo, alın Slimani.
Well, they pulled one back, but perhaps a bit too late in this contest.
Eski Fenerbahçe yıldızı Slimani golünü attı hocam.
They haven't been at the races this evening.
Güzel gol. Nice gol. Ve geri diyelim.
And I think that's a very tidy finish.
Hocam devam ediyor.
It was never in doubt.
Skor üç bir. Pablo Sarabia'da çıktı. Tam da Sarabia çıktıysa niye Santra'yı benden aldılar, Mbappe'ye verdiler?
No shortage of goals in this match. three one.
Ne alaka?
Five minutes left.
Bu nasıl bir pozisyon değişikliği? Baba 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 geliyorum. Geliyorum. Nice. Hocam spiker var maçta. Spikeri geç geç geç. Oyun ayarları. Baba sesli sohbet değil. Maç anlatım sesi yok abi, ben varım ya. Tamam. Haydi devam edelim. Devam edelim. GOATOVIC R K. Pozunu da verdi hocam. Nice. Orada ben niye boş bıraktılar acaba lan? Hocam profesyonel seviyede oynuyoruz. Ama orada beni boş bıraktılar nedense. Hocam geliyorum. R K. Oy. <laughs> Oy, harika hareket hocam. Kaç dakikada hat-trick yaptık lan biz? Ay kaç dakikada hat-trick yaptık? Ay harika şut. Ayarlara bakacağım ama ayarlar bana niye basit geldi lan? beş dakikada falan hat-trick yaptık ha. Ve hocam ilk maçımızda seksen yedi, seksen sekiz, seksen üç tam beş dakikada hat-trick yaptık. Topu evimize götürüyoruz. Rekor bu. İlk defa bir kariyerde beş dakikada ilk maçımızda hat-trick yaptık hocam. Bir de direğimiz var onun üzerine. Harika bir futbol oynadık diyebiliriz açıkçası. Harikayız, mükemmeliz. İlerle diyoruz hocam.
Ve hocam puanımız arttı. İlk maçta topu evimize götürdük. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. İşte istediğimiz arena. İşte sevdiğimiz arena. Şampiyonlar Ligi gayet güzel, gayet hoş. Şimdi bu Şampiyonlar Ligi'nde görün hadi bizi bir de. Bir de Şampiyonlar Ligi'nde koyun. Ne diyor? Habere git bakayım. GOATOVIC R K adına harika bir gün. R K hiç şüphesiz bu sporun çok büyük bir hayranı. Bugün ondan da çok özel bir günde hat-trick yaparak maçın adam performansını sergiledikten sonra taraftarların kendisine adına tezahürat yaptığını duydu. Bu kulübün forması giymeyi ne kadar çok sevdiğimi herkes biliyor. Bugün benim için çok anlamlı bir gün. Nasıl seviyormuş, saçmalığa bak. Hocam Brest karşısında üç gol imza atan R K topu evine götürdü. Ulan bir topu evimize götürmüşüz Allah aşkına. Saçmalığa bak yani, bu kadar bencilleşmeyin ya. Bu kadar haber olamaz abi benim topu evime götürmem ya. Oha, maç başına ücretime bak, elli bir bin euro mu oldu lan? Ulan be, öbür tarafta üç üç kazanıyorduk bu hele Brentford'da. Şimdi bu ayarlara bakacağım abi. Ayarlarım benim. Tamam, profesyonel devre süresi üç. Nice, doğru. Ama bakar çok kolay gelirse, ha Juventus geldi olmaz. Çok kolay gelirse yapacak bir şey yok, şey yaparız. Burada çalışma ekle diyor. En son yaptığım çalışmalardan. Şu dribbling labirentini ekleyelim. Onun üzerine şut. Şut olarak da ne var elimizde? Kuvvetli şut var. Nice, bunu da ekleyelim. Burada pas, pas için şey yaptık mı? Yapmadık. Biz çünkü duran toplara mı yaptık? Onu da yapmadık. Abi pas antrenmanı yapalım bir tane hadi. Uzun aşırtma pas, aracı pası. Tamam, nice. Şunu oyna diyelim. Çünkü şunu A düşürürsek tamam o istiyor. Tamam bu istiyor. Tamam yine bu istiyor. Tamam bu istiyor. Tamam. B, ha şimdi anladım olayı. Arkadaşlar ben bunu bir daha yapacağım lan. Anasının nikahı, saçma sapan yerlere attım. Lan şu hariç herkes attım ya. Bir daha lan. Şunu atacaksın lan. Lan rezil herifler. Hocam bu C oldu. Tamam şimdi C olsun. Ben bunu ileride düzelteceğim. Çok moralim bozuldu lan. Çok moralim bozuldu. Pas, gerçi ben pasa yönelik hiçbir özelliğimi yükseltmediğim için ondan kaynaklı da olabilir. He. Hocam Ekitike çıktı bu sefer. Bizi nereye almış? Sağ santrfor almış Mbappe'nin yanına. Skor sıfır sıfır. Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçımıza çıkıyoruz hocam. Haydi bakalım. Tamam tamam. Abi çık Ekitike. Şöyle başlayalım abi tatlış bir şekilde. Güzel pas. Güzel pas. Güzel çıktım. Güzel vurdum. Tamam ben de. Çok güzel Szczesny. Messi'den çok akıl dolu bir pas geldi. Messi al kardeşim. Ah be. Her kimseye pas veririm ama söz konusu Messi ise yapacak bir şey yok. Messi'ye pas veririm. Baba dakika seksen üç haydi. İnanıyorum size. Verratti haydi alın. Alın abi. Alın. Carvalho'dan alın. Verratti haydi abisi.
Çok güzel pozisyon, gidiyorum. Affetmem böyle pozisyonları. Affet. Affettim aman. O nasıl kaçtı ya? O nasıl kaçtı kral? O nasıl kaçtı? Ana. Oğlum gol yiyeceğiz. on kişi kalmış adamlar. on kişi. Ama ben çok kaçırdım ya. Ben çok kaçırdım bu maç. İlk maç hat-trick yapınca Brest'e karşı benim oram buram ayrı oynamaya başladı arkadaşlar. Ben de farkındayım her şeyin. Kanka bana doğru. Hakimi nereye oynadın hayatım? Bonucci de hata geldi. Bonucci de alamıyorlar topu. Ay tamam. Maç sıfır sıfır bitti baba. Çok kaçırdım be. Gerçekten çok fazla kaçırdım. Niye üzüldüler ki onlar o kadar? Oğlum ne maçıydı ki bu? Tamam. Grup maçı falan değil mi? Hiçbirini yapamadık ama bu ne maçıydı Şampiyonlar Ligi'nde? Ne? R K maçtaki en büyük fırsatı yakaladı ama en önemli anda soğukkanlılığını koruyamayınca. Allah Allah! Bakılev fatura bana kesildi. Evet hocam, daha gruplarda ilk maçımızı Juventus oynamışız. Berabere kalmışız. Faturayı da bana kesmişler. Yani ahlaksızlığın da bu kadar arkadaşlar. Şimdi bu maça beni alacaklar. Ondan önce antrenman yapayım mı? Var mı antrenmanımız? Ha, varmış, tamam. Burada arkadaşlar maça geçiyorum. Mbappe'nin yerini alıyorlar bu sefer sol olarak. Bak bu daha iyi çünkü beni ters ayağa alıyorlar. Benim o zaman doğru mevkide oynamam için benim Mbappe'yi kesmem lazım. Aha, Mbappe out, R K in. Ah buyur. Ka- kardeşim kader diyemezsin, sen kendin ettin. Akıllı olacaksın Mbappe. Senden büyük Goatovic var lan. Valeri. Hocam. Blazic. E Sima. Hoş, hoş. Oğlum bak. Biz de gerçekten Farmer Ligi'nde hat-trick yaptık. Şampiyonlar Ligi'nde on kişiye karşı gol atamadık ya. Ben de Farmer topçusu olabilirim arkadaşlar. Belli olmaz. Ama oyuncumu yükselteceğim. Bir iki antrenman puanı daha versin. üç antrenman puanımız var, biliyorum onu. Tamam. Abi bıraktım oraya. Abi Mendes de gidiyor. Ya gerizekalıdan ben pas istedim. Gerizekalı bana benden önce pas attı ya. Ya pas dedim nokta mantıksız bir nokta kanka. Baba geliyorum. Goatovic. Goatovic vurdu Unsayın. Unsayın. Ulan kimse kimseye yürümeyen ben sana uçardım be Messi. Üzdün. Oyna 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 Messi. Nah atarım. Al. Yürü git. Köyüne dön. Goat'a pas atıyoruz. Goat da başkasına pas atıyor. İyiliğe iyilikle karşılık veriyor ama başka tarafa. Bize geri at. İçinde kötü niyet yoksa. Yani asistim yazılmasın diye gol atmıyorum. Messi'cim konuşmak istemiyorum ama. Ulan Messi'yle dövüşeceğim diye hiç aklıma gelmezdi. Allah'ın sarap ya.
Ben istedim bilerek, bak nasıl bir bencilim. Görüyorsun değil mi? Soler kaleciye karşı karşıya kalıyordu, kaldırmam. İmkansız. Hocam yine maç adamıyız. Problem yok. Farmer League'de erkek gibi oynuyoruz ama bir türlü şeyde ilerleyemiyoruz. Ee, Şampiyonlar Ligi'nde. O da talihsizliğimize denk geldi diyebilirim. Şurada bir simülasyon oynayalım abi. Yed şey var mı? Ee, antrenmanı buradan bastık da. Dur. Oyuncu gelişim için üç var. Bu üçü de neye basalım abi? Bizim şu an neyimiz? Şutumuzu biraz daha iyileştirelim mi? Abi uzaktan şut adamdır ya. Buraya verdik bir tane. Buraya da penaltı değil abi. Hız hız ne durumda? Hızı veremiyoruz. Pasımız biraz bayağı berbat. Şuna da bir, bir pas verelim. Tamam, hala yetmiş dört geniz. Olsun. Oğlum oyuncu gelişimi çocuk gelişimi diye okuyorum. Çok değişik. Aktiviteler. Baba teknik direktörle gelişim planı için bir şey yaptık biz. O da güzel. Şimdi onun ondan sonra ne yapıyoruz? Bu mağazadan lüks bir şey alacağım abi ya. Ya da yatırım yapalım gel. Telefon uygulaması. Abi mikrofinans, giyim markası. Spor ekipmanlar. Biraz daha param biriktirsek ya. Bunları alalım. E-spor takımı kurayım mı lan? Abi elli bin euro. Süre otuz gün. Burada ama şey risk. Riski yazmıyor ki kanka. Bunun riski orta. Bunun riski artı ne oluyor? Kesin mi riskli demek ya? iki yüz bin euro. yüz elli bin euro. on bin euro. elli bin euro fon. He. Kanka bunun risk durumu yazmıyor ya. E-spor takımı almayacağım. Ben dükkan açacağım. Ben giyim markası olacağım ya. Goatovic kıyafetleriyle dolacak abi ortalık. Olmaz öyle. Tamam. Gol attık. Biliyorum. Ben attım zaten. Tamam. Geldik maça. Burada gene yedekteyiz. Ne oldu lan? Of erkek ya. Göster abini abi. Tamam devam et. Oo ilk on bir. İlk on bir. Kral. Kral maçı bizde başlatıyor. Mbappe'nin yanına koymuşlar bizi. Ekitike öldü. Messi öldü. Neymar öldü. Ben karşınızda hocam Goatovic R K. Tamam. Nice. Nice. Geliyorum. Nice. Abi Paris'in değil on bin olmak. Lan oğlum kanatsız oynamak kadar berbat bir şey yok. Allah Mbappe. Mbappe harfi yazdırdık. Nice. Şut tuşuna da ben bastım da. Ben bana atar da şut çeker <laughs> diye düşündüm. Ee, topa şeye Verratti atınca yanlışlıkla gol attırmış oldum. Hocam geri diyelim. Hocam geliyorum. Tamam tamam yanlışlıkla çalıp. Of of iki. Ay ne hareketler bunlar be. Kanka pas.
Kanka pas. Allahsız pas. Pas. Yerden. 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 Ben sol ayağı sadece yürüme için kullanan bir oyuncu olabilir miyim acaba? Takım oyunu kurabilseler. Ha, tamam. İlk yarı bitti abi. Maçtan beni çıkartırsa seni döverim hoca. Vallahi iki, diğer maça gelmem bu arada, haberin olsun ha. Beni çıkarma. Hoca topa sahip olma da en az altmış, yüzde altmış olacakmış. En az sekiz buçuk ettik. Benim yani iki, iki gol bir de atmam lazım. Ya da bir gol bir asist yapmam. Nice. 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 Bir daha gel. Gel. Baba. Baba re. Abi hemen gelip arıyorlar. Palaversa. Baba alırsınız. Alırsınız. Nice. Nice. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Kendini niye kaleye atıyor bizim çocuk ya? Oş. Erkeğim benim be. Oğlum bu arada çok yakışıklı bir adam yaptım. Keşke bu kadar yakışıklı olsaydım ya. Vallahi bak. Gel. Gel bir daha. Gel bir daha. Lan Mbappe. Ulan şut tuşuna bastık, Mbappe gol attı ya. Keşke pas tuşuna bassaydım. He. Ben neredeyim? Geldim. Mbappe seni sevmiyorum. Çok gıcık geldin şu an gözüme. Messi. Messi bıraktı, yine aldım Goatovic'le. Messi kralım. Oha. Ha, çok sert basmışım, özür dilerim. Tamam. Bu maçı üç sıfır aldık. Farmer Lig'de gerçekten muhteşemiz. Ya Farmer Lig'in kralıyız diyebilirim ama şey yok işte bizde ya. <laughs> Şampiyonlar Ligi. Bakalım. Ama bir maçtan da belirlenemez ya. Asıl Şampiyonlar Ligi gelir. Yoksa bu ligde işimiz kolay. Ben şampiyon ederim bunları. Yedeğe düştük. Maçın adamı olup yedeğe düşmek ne lan? Beceri puanı mevcut. Antrenmanımız var mı? Yok. Benim prom. Oyuncu gelişimi. üç tane mevcutmuş abi. Şutu verdik. Şu pası vermedik. Bu artık bir kısa pas mı versek? Yok. Hız. Biraz daha hızlı. Nice. yetmiş beş gene kadar çıktık. Bu maçta biz niye para kazanmadık kanka? Niye bize para vermediler lan bu maç? Aa, Olimpik Lyon maçındayız abi. Şu an Olimpik Lyon'da ne? Ee, puan durumuna bakarsa nerede lan Lyon? on birinci sıradaymış. üçüncü sıraya çıkmışız biz bu arada. Marsilya ilk mağlubiyetini almış. Monaco da müthiş oynuyor. Farmer'lık diyoruz, diyoruz da Monaco abi, Marsilya, keza Nantes, Nice. Şöyle baktığınızda güzel oynuyorlar. Lyon maçında bırakıyoruz abi bu videoyu. Başlangıç olarak GOATOVIC R K biraz kısa olsun. Yedekteydik. Oynadık oynadık gene yedeğe düştük. Harika. Muhteşemiz, takımı yedinci ligde üçüncülüğe taşıdık. Hala ihtimaller var. Hala güzel işler olacak. Elinize kolunuza sağlık. GOATOVIC R K kariyerin devamı gelmesi istiyorsanız da videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.